Merhabalar herkese. Bugün sizlere takım arkadaşlarınız için kullanabileceğiniz birbirinden farklı pop flashlar göstereceğiz. Umarım oyun içerisinde işinize yarar. İyi seyirler. İlk olarak A tarafındaki flash'ımızdan başlayalım. Çok basit bir flash. Buradaki köşeye sırtınızı yaslıyorsunuz. Ardından mouse'unuzu tam olarak şu an gösterdiğim yere cross olarak koyup zıplayıp atıyorsunuz. Bu flash site'deki hemen hemen her spotu tamamen kör ediyor. Yaklaşık üç saniye kadar kör ediyor. Şimdi bu göstereceğimiz pop flash e, takım arkadaşınızla beraber flash peek yapabileceğiniz, A main'e flash peek yapabileceğiniz bir pop flash. Ancak takım arkadaşınızın birazcık dikkatli olması gerekiyor. Duvar dibinde olmazsa eğer kör olacaktır. Hemen gösteriyorum. Cross'unuzu tam olarak şu çıkıntıya koyup birazcık koşup bırakıyorsunuz. Bu flash main'den bakan bütün oyuncuları tamamen kör ediyor ve uzun süreli kör ediyor. Gördüğünüz gibi takım arkadaşınız çok rahat buradaki düşmanların tamamını öldürebilir. A tarafında short'tan bir de mid'e push atması için arkadaşınızın bir pop flash vurduk. Bunun için buradaki box'ın üzerine çıkıp sırtınızı buradaki taşa dayıyorsunuz. Ardından tam olarak şu anda gördüğünüz açıya cross'unuzu koyup flash'ınızı atıyorsunuz. Bu flash mid'de duran birçok oyuncunun pozisyonunu kör edebiliyor. Hem burada hem de eğer yan döndüğüm zaman aynı flash tekrar beni kör edecektir. Gördüğünüz gibi kısa bir kör olsa da yine mid tarafında size avantaj sağlayacaktır. Ancak short tarafına bakan bütün oyuncuları tamamen kör edebiliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi göstereceğim pop flash'ı A tarafında retake alırken kullanacaksınız. Ancak dikkatli izleyin, çok ince bir pop flash. Sırtınızı öncelikle buradaki duvara dayıyorsunuz. Tam olarak nasıl dayadığınız önemli değil. Bu şekilde sırtınızı yaslıyorsunuz. Ardından cross'unuzu koyacağınız yer çok önemli. Burada gördüğünüz bloğun sol üst tarafında kalan çıkıntısını yerleştiriyorsunuz. Ardından sol klik basıp atıyorsunuz.
Flash bombası.
Şimdi flash'ın çıktığı yere iyi bakın. Gördüğünüz gibi perdenin arkasından çıkıyor. Bunu düşmanların görmesi imkansız. Perdenin arkasından çıktığı için çok güçlü bir pop flash. Özellikle dip köşeleri çok güzel kör ediyor. Tam olarak kör etmese de yine de tatmin edici bir körlüğü var. Main tarafında soldan bakan düşmanı kör ediyor. Ancak sağ dip bakan düşmanı kör etmiyor. Onun dışında site'deki herhangi pozisyonda olan düşmanların tamamını kör edecektir. B tarafına atacağımız pop flash çok güzel pop flash. Çünkü B side'ın içerisindeki birçok noktayı kör ediyor. Öncelikle bu pop flash atabilmek için sırtınızı buradaki köşeye dayıyorsunuz. Ardından burası çok ince. Cross koymanız gereken yer tam olarak şu çıkıntıyla alttaki siyah bu izin üzerine tam böyle siyah izi ortalayacak şekilde koymanız lazım. Aksi takdirde olmuyor. Gördüğünüz şekilde cross'unuzu yerleştirdikten sonra mouse'u bir kere sol kliğine basıp pop flash'ınızı atıyorsunuz.
Flash bombası.
Bu pop flash tam olarak şuraları kör ediyor. Öncelikle pazar tarafında cross koyan düşmanınızı, aynen, pazar tarafındaki düşmanı, City'nin herhangi bir yerinden cross koyan düşmanı, burada merdivenden cross koyan düşmanınız varsa onu, Ve sizi yakından vurmaya çalışan düşmanınızı tamamıyla kör ediyor. Bu yüzden çok özel bir pop flash. Kesinlikle işinize yarayacağını düşünüyorum. B atak tarafındaki pop flash'ımızı gösterdik. Şimdi de B savunma tarafında arkadaşınızla beraber yapabileceğiniz bir main pick için pop flash göstereceğim. Bunun için ilk başta buradaki köşeyi yine sırtınızı dayıyorsunuz. Ardından cross'unuzu tam olarak buradaki tabelada gördüğünüz yere yerleştiriyorsunuz. Kahverengi lekenin yanına. Daha sonrasında sadece sol kliğe basıp flash'ı gönderiyorsunuz.
Flash bombası.
Bu flash main içerisindeki bütün düşmanlarınızı kör ediyor. Buradan size cross koyan bütün düşmanlarınız tamamıyla kör oluyorlar. Hatta eğer düşünürseniz ki hani dibe yattığınız zaman bu flash kör ediyor mu? Aynen bu şekilde. Dipte dahi olsanız size her türlü kör ediyor. Bu da aynı şekilde B tarafında çok işinize yarayacağınız kullanışlı bir pop flash. Bu videoda sizlere Ascent haritasında kullanabileceğiniz yedi tane Koya pop flash'ı gösterdim. Eğer bu pop flash'ların işinize yarayacağını düşünüyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.